Geleceğe hoş geldiniz. BilimKurgu filmlerinde gördüğümüz insan-robot işbirliği artık hayal değil, gerçeğe dönüşüyor. Peki bir gün robotlarla omuz omuza çalışmak nasıl olurdu? Robot asistanınızın gününüzü nasıl daha verimli hale getirebileceğini hiç düşündünüz mü? Gelin bu heyecan verici dünyayı birlikte keşfedelim. Robotların insan hayatına ilk girişi 1961 yılında General Motors'un üretim hattında kullanılan ilk endüstriyel robot olan Unimate ile başladı. Bu basit mekanik kollar zamanla yapay zeka ve sensör teknolojileriyle evrim geçirdi. Günümüzde robotlar sadece fabrikalarda değil, sağlık hizmetlerinden ev işlerine kadar pek çok alanda bizimle birlikte çalışıyor. Örneğin ameliyatlarda kullanılan Da Vinci cerrahi robotları, cerrahların daha hassas ve karmaşık operasyonları başarılı bir şekilde gerçekleştirmelerine yardımcı oluyor. Lojistik sektöründe ise dünyaca ünlü Amazon şirketinin Kiva robotları depolarda ürünleri hızlı ve verimli bir şekilde taşıyor. Peki gelecekte neler olacak? Bilim insanları insana benzer robotlar üzerinde çalışıyor. Örneğin Boston Dynamics şirketinin geliştirdiği Atlas robotu insan gibi yürüyüp koşabiliyor ve hatta parkur engellerini aşabiliyor. Yine Hanson Robotics'in geliştirdiği Sophia, duygusal zeka ile donatılmış ve insanlarla doğal etkileşimler kurabiliyor. Ayrıca Yapay Zeka Derneği'nin araştırmalarına göre 2030 yılına kadar iş yerlerinde robotların insan çalışanlarla tamamen entegre çalışacağı öngörülüyor. Geleceğin robot teknolojilerinden biri de SwarmRobotics. Bu teknoloji küçük ve basit robotların büyük ve karmaşık görevleri birlikte çalışarak gerçekleştirmesini sağlıyor. Örneğin birçok küçük robot büyük bir yapı inşa edebilir veya tarım alanlarında zararlı böcekleri tespit edip etkisiz hale getirebilir. Bir diğer yenilik nanorobotlar. Tıp alanında kullanılmak üzere geliştirilen bu mikroskopik robotlar vücut içindeki hastalıkları tespit etmek ve tedavi etmek için kullanılabilir. Örneğin kan dolaşımına enjekte edilen nanorobotlar kanser hücrelerini bulup yok edebilir veya damar tıkanıklıklarını temizleyebilir. Ayrıca exoskeleton yani dış iskelet teknolojileri de geleceğin önemli bir parçası olacak. Bu robotik giysiler insanlara ekstra güç ve dayanıklılık kazandırarak ağır işlerde veya fiziksel rehabilitasyonda yardımcı olabilir. Örneğin Sarcos Robotics şirketinin geliştirdiği Guardian XO, taşıma işlerinde insanlara büyük bir güç kazandıran bir exoskeletondur. Son olarak yumuşak robotlar da gelecekte önemli bir rol oynayacak. Bu robotlar esnek ve yumuşak materyallerden yapıldığı için hassas görevlerde kullanılabilir. Örneğin kalp cerrahisinde kullanılan yumuşak robotlar vücut içindeki ince damarlarda rahatça hareket edebilir. Ancak her teknolojide olduğu gibi İnsan-robot işbirliği de bazı zorlukları beraberinde getiriyor. İş gücünün değişimi, etik sorunlar ve güvenlik endişeleri bu alanın üzerinde durmamız gereken önemli konuları arasında. Örneğin insansı robotların yaygınlaşması, insan iş gücünün yerini almasıyla ilgili etik tartışmalara yol açıyor. Ayrıca robotların otonom karar verme yetenekleri, güvenlik ve sorumluluk konularında yeni yasal düzenlemeler gerektiriyor. Hayal edin, bir gün bir robot asistanınız olacak ve gün içinde tüm rutin işlerinizi halledecek. Siz ise daha yaratıcı ve stratejik işlere odaklanacaksınız. Örneğin AI destekli robotlar ev işlerinde yardım ederken siz daha fazla kişisel zamana sahip olacaksınız. Gelecekte robotlarla işbirliği sayesinde yaşam kalitemiz artacak ve daha verimli bir şekilde çalışabileceğiz. Gelecek şimdiye kadar bildiğimizden çok daha heyecan verici olacak. İnsan ve robot işbirliği BilimKurgu filmlerinden gerçek hayata taşınıyor ve bizler bu dönüşümün bir parçası olacağız. Her zaman daha farklı bilgiler edinmek için, her zaman gelecekle ve teknolojiyle iç içe yaşamak için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.